Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yandaki çan işaretine tıklayarak bu kanallarla ilgili bütün bildirimleri bana gönder deyip kaydet deyip bu videoya da like atarsanız çok mutlu olurum. Atmayanın pipisi koksun. Ha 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 ha.
Ananı ev. Oğlum. Oğlum bana bak. Oğlum beni kurtar. Oha.
Ben kaçmam gerek, boş yere baba. Şurada şimdi babamı dayıp dayıp. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Troll Bebek. Bugün yanımda babam var. Bugün babamla birlikte şimşek modundan oynayacağız arkadaşlar. Babam bana kazan veriyor arkadaşlar. Olabilir, babamdır sonuçta. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum. Olabilir baba. Ya bir git çocuk ya. Ne saçmalıyor. Neyse.
Arkadaşlar şöyle eşyalarımız var baba.
Başlıyor muyuz oğlum? 3.
Evet baba, hadi başla.
Anlat ne oğlum, bir dur anlat da be.
Pardon. Arkadaşlar şimdi etrafta odunlar var. Buralarda lucky bloklar var arkadaşlar. Lucky blokları kıra kıra böyle şey fırtına vurulacak. Yağmur yağacak orada. Babam tahtı yapıyor. Ondan sonra geçeceğiz. Ev yapacağız. Şurada olan
<laughs>
evet arkadaşlar, şuradaki yere gideceğiz. İneklerimizi alıp şöyle kazmaya başlayalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Videosu atınca daha da fazla geliyor. Değil mi baba?
Peki yer. Aynen. Aynen öyle. Oğluşumla beraber daha fazla böyle videolar istiyoruz.
Arkadaşlar bu bölüme 1000 like, 2000 like istiyor. Babam öyle dedi.
Aynen. Atmayan çünkü kurusun.
Atmayanın çükünü şey ısırsınlar, koksun, patlasın.
Yok artık oğlum, manyak mısın?
Ne güzel fantezi var değil mi baba bende?
Ha, ya gençler bu arada şakasına şeyine söylüyoruz yani, şey yapmayın.
Baba gibi yavru
Ciddiye almayın dediklerimizi. Allah. Ne oldu be? Ne oluyor oğlum? Patladım. Ananı vidir midir hayırdır? Hadi oğlum.
Arkadaşlar biz bir bu videoyu kesek.
Tamam sen başla.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Videoyu öldürdük. Şuralar falan patladı arkadaşlar. Şu an kaç dakikamız var bilmiyorum ama az zamanımız kaldı.
Oğlum sana sürprizim var.
Hemen babama TP atıyorum.
Ama sana sürpriz. Al.
Vay.
Benim var diye veriyorum. Yoksa vermem yani.
Babam king ya. Babam king ya. Babam kingsin ya. Adam ya.
Eyvallah peki.
Arkadaşlar şunları da almak istiyorum. Ha, gene aynı bok, gene aynı sıçma.
<laughs> Ay oğlum ya. Lan yan yan gitmiş burada yan.
Baba ölüyorum bana yardım et. Ya. Hayvan gibi babam var arkadaşlar aslında. Saldırdı. Kim tutar bu kimse.
Kimi tutuyorsun oğlum? Kimi tutuyorsun oğlum? Ah siktir, boku yedim.
Tamam arkadaşlar. Tekrardan yapalım. Arkadaşlar şu an kötü eşyalarımız var. Odun kasalım. Odun kasmazsak şu an öldük bittik.
Boku yeriz.
Boku yedik yani. Şöyle arkadaşlar kasalım odunlarımızı. Bu da kaç? 8 saniye sonra düzeliyor. Tamam. Şöyle odun kasalım arkadaşlar. Evimizi yapacağız. Şu an çok az dakikamız var. Yürüyemiyorum. Kramp girdi arkadaşlar popoma.
<laughs>
Evet arkadaşlar Lucky Villager çıktı böyle şimdi ben. Time set 1 yapalım arkadaşlar. Şöyle ah yanlış şey yaptım. Ama istiyorsan evini yapmaya başla sen. Ben de yapmaya başlayayım. Şöyle arkadaşlar.
52 tane. Benim güzel bir odam var.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, like atmayı unutmayın lütfen.
Bilmem yok, like atmadım, pipim koptu.
Yani yoruma yazıyorlar baba arada sırada.
Bilmem şöyle oldu, bilmem böyle oldu demeyin.
Diyorlar ki senin kopsun diyorlar.
Like atmazsanız olur.
Bana diyorlar baba senin pipin kopsun diyorlar. Bizimki niye kopsun falan diyorlar.
Allah Allah.
Çok garip ya. Ama pipim kopsa ne olur?
Ayıptır, günahtır, yapmayın.
Kısır kalırım, çocuğum olmaz. Daha yaşım kaç, başım kaç.
<laughs>
Daha küçücük çocuğum yani. Yani olmuyor böyle.
Bu arada gençler, Troll yavaş yavaş eşek kadar olmaya başlıyor. Yine Allah'ın izniyle 15 yaşını tamamlarsa facecam çekecek.
15 yaşına geleyim de yapacağız.
Tamam beyler, 15 sene sonra görüşürüz.
15 sene sonra kanala bir tane video atacağım.
Büyüdüm büyüdüm Pınar'la büyüdüm. <laughs> Reklam verdim.
Baba fazladan şeyin var mı? Odunun. Sen varsın ya.
Fazladan oldu. Al şunlar var.
Laf soktum arkadaşlar az önce çaktırmayın.
Bunu dediğin için vermiyorum, git. Aldı bile şeref.
Arkadaşlar şimdi odundan ne yaptık? Obsidian falan çıkmasını beklerdim açıkçası. Çıkmadı. Şans. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Şunları şöyle atıyoruz. Şöyle o süper eşyalarımız varmış aslında. Tamam arkadaşlar. Yaptık her şeyi. Şimdi tekrar içeriye alalım. Arkadaşlar yavaşça görüyorsunuz. Hemen şurada kayışını bizim ineğin kayışı yok. Hemen arkadaşlar alıp gelin. Arkadaşlar geldik.
Hayır hayır kanka şey
Şu an evet babasıyla.
Hike winning değil mi? Hike wind.
Efendim?
Hike wind.
Evet.
Tamam.
Evet. Şöyle inek için.
Dino dino gel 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 gel. Gel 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 gel. İçeri geç. Geç. Şimşek çarpacak. Geç. Feriştahım kayacak.
<laughs> İnek oğlum sen de gir. İnek oğlum sen de gir. Lafa bak. Gir. Gir gir. Boku yiyeceksin gir. Gir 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 gir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an fırtına başladı. Arkadaşlar şu in kayışını alalım şuradan. İneğin kayışı yok. Bu kayış fake mi atıyor? Ne oluyor? Kayış geldi mi? Arkadaşlar geldik. Az önce şimşek çarptı. Videoda belki gözükmüştür. Şuraya bir tane siren koyduk arkadaşlar. Tornado falan geldiğinde o siren bize haber veriyor. Şu an arkadaşlar yerle bir olacağız. Çabuk hemen evimize girelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam yerinde şuna.
Ananı ev gidiyor. Aa! Oğlum ev gidiyor. Oğlum. Aa! Oğlum bana bak. Oğlum beni kurtar.
Arkadaşlar
<laughs>
ben kaçmam gerek, boş yere babamın yanında önemli ha.
Oğlum tut beni. Tut beni. Tut beni. Tut beni.
Baba gel baba. Baba gel.
Oğlum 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 gidiyorum.
Baba space'e basma, space'e basma, space'e basma. Space'e basma.
Ah. Oğlum canını kurtar. Beni bırak. Şaka yaptım, bırakma dur. Lan alsana beni.
Arkadaşlar şu an hızlı içmem gerek. Şöyle hemen şunu içelim arkadaşlar.
Ah.
Arkadaşlar ineği falan boş verin, şu an biz kendi canımızı kurtarmamız gerek.
Tamamdır. Tamam.
Şu an her yer yerle bir oldu arkadaşlar, her yer şu an.
Bizim evden tek kalan şey sandıklar, başka bir şey yok.
Arkadaşlar bir baktım ev kayboldu, fark etmişsinizdir. Tekrar çıksaydı süper olacaktı. Şu an kazanmış olacaktı. Şöyle arkadaşlar yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum.
Hadi. Ah. Ya.
Arkadaşlar.
Oğlum. Ah.
Arkadaşlar. Şu an. Ama gidiyorum, sonra da geliyor. Ay arkadaşlar şöyle
Oğlum, oğlum görüşürüz.
Uf, süper arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ama öleceğiz. Şu an öleceğiz arkadaşlar. Yukarı çıkmak
Daha süper boku yiyor oğlum. Daha süper boku yiyor. Canımızı kurtarak boku yiyoruz. <laughs>
arkadaşlar bir an çıkmaya çalışıyoruz. Bir şey de olmuyor. Zaten bizi. Çok garip bir şey. Şuraya doğru gitmemiz gerek. Arkadaşlar şöyle gidelim. Yukarıya çıkalım. Baba bu tornado üzerimize geliyor. Çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Oğlum çık.
Arkadaşlar şu an yardımlaşmaca yapıyoruz.
Canını kurtar.
Hepimiz kardeşiz.
Ne bok diyeceğini şaşırdı beyler, çaktırmayın.
Arkadaşlar şu an tornado üzerimize geliyor. Şu an arkadaşlar ya öleceğiz ya da kalacağız. İkisinden biri olacak.
<laughs> Ya öleceğiz. Yakalayacağız ha. Oğlum blok getir.
Baba gel. Hayır. Hayır.
Oğlum ben <laughs> beni götürdü.
Arkadaşlar babamı kaybettim şu an.
Lan
Birazdan felçi kayacak, ölecek arkadaşlar. Şöyle hemen yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorum. Arkadaşlar beni de götürüyor. Hemen şöyle yapacağım. Arkadaşlar lütfen. Hayır. Hayır. Baba yerimde duramıyorum artık baba. Biz buraya nasıl çıkacağız?
lan götümüzün üstünde duran bloklarla çıkmaya çalışıyoruz.
Hayır. Şuraya ben ineyim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Şu an arkadaşlar tornadonun yaklaşmasını bekledik.
Tut tut şunları, tut çabuk.
Tornado yaklaşıyor şu an bize. İçimiz geçecek büyük ihtimalle. Şöyle bedra falan götürebiliyor herhalde göre. Bilmiyorum belki. Durmuyordur. Arkadaşlar şu an çok zor anlar yaşıyoruz. Şöyle çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar babama tekrar diyorum.
Siktir git lan.
Baba dur.
Lan dur. Hadi görüşürüz.
Oha yapma, beni bırakma. Arkadaşlar çaktırmayın, ben babamı bırakıyordum. Hıncını almaya çalışıyor yazık. Hayvanım. Arkadaşlar. Baba yapma yapma yapma.
Hayır ben çıkacağım ya, bak TP atma ama yasak yasak yasak.
Ama baba sen beni, tamam baba vurma. Tamam baba, arkadaşlar görüyorsunuz baba böyle baba olmaz olsun.
Yasak oğlum.
Bakın işte görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben şu an ona bir şey yaptım mı? Baba bak sen beni elleşme, şurada adam akıllı gidelim. Ondan sonra ne bokumu yerin ye baba.
<laughs>
Ölüyorum baba ölüyorum, iki kalp iki kalp. Arkadaşlar biz en iyisi şuraya çıkalım.
Şimşekler çarpıyor.
Oh, şimşek önümüze düştü. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Arkadaşlar şu an gitmeye çalışıyorum da. Şu an babam yaratıcılık moduna geçti.
Çünkü ölüyordum.
Şöyle.
Aa, hayır.
Şöyle.
Ya oğlum ben yok yok hadi görüşürüz.
Şöyle.
Ben ölmeyi tercih ettim.
Baba ölme ya. Baba baba nerede?
Oğlum bana bak bana bak. Köylü köylü uçuyor arada.
Baba aslında buraya çıkarız ki çok az kaldı.
Dur bir dakika dur bekle. Arkadaşlar bazı arkadaşlar belki rol yaptığımızı sanıyordur. Hani ne bileyim böyle gidiyormuş rolü. Bak bak gel oğlum gel. Gel Allah aşkına gel.
Baba gitmem, vallahi gitmem baba. Bırak beni.
İneklere bak oğlum, ineklere bak. Uçuyorlar inekler. Uçan inek.
Görüyorum baba, mantarlı inekler gidiyor şu an. Görüşürüz inekler, sonra gelirsiniz yanımıza. Uğrarsınız bir çayınız. Arkadaşlar şu an ben çıkıyorum. Ben bokumu yedim. Şöyle geçmek istiyorum.
Ya oğlum bir dakika dur, şuraya geçmem lazım.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Acayip.
Arkadaş nasıl ben de çalışıyor.
Ah! Hadi ben de geliyorum. Ah!
Gidiyorum.
Ah! Ah!
Baba, baba.
<laughs> Oğlum geldi geldi. Artık siyahlaşmaya başladı. Yürü gidelim artık lanet olası.
Baba yardım et baba.
Ah!
Kızım arkadaşlar.
Ah!
Hadi.
Ah!
Son adımlar. Son adımlar.
Ah!
Kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar kazandım.
Oğlum ben de geliyorum. <laughs> Lan gelemiyorum, yardım et. Ah!
Baba sen gelme.
Ah! Ah!
Sana ihtiyacımız yok şu an.
Ah!
Görüşürüz baba.
Ah!
Baba git gelme.
Lan çekil.
Arkadaşlar şu an kazandım ben.
Lanet ulan.
Şurada şimdi babamı da ittireyim.
Ah!
Arkadaşlar bence güzel bir bölüm oldu.
Oğlum bana bak.
Komik bir bölüm oldu.
Bana bak.
Evet. Hatta arkadaşlar şöyle de bitireyim videoyu. Şöyle tornado bizi alıyor götürüyor hatta.
Lan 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 lan.
Şöyle şu an bıraktım her şeyi arkadaşlar. İnanmayan varsa şöyle bir kere space'e basayım. Arkadaşlar gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey basmıyorum. Flash falan da açık değil. Görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, tornadonun içine bitirmek istedim videoyu zevkli, çok zevkli bir şey oldu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.